Evet, dövize dayalı Türk lirası mevduatla ilgili dün Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasının ardından bugün de sabah saatlerinde Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bu konuyla ilgili saat on dörtte bir açıklama yaparak detaylarını paylaşacaklarını duyurmuştu. Az önce o açıklama geldi. Hemen sizlerle paylaşalım. Birikimlerini Türk lirası mevduat olarak değerlendiren vatandaşlarımızın kurlardaki oynaklık karşısında mağdur olmaması için Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat ürünü devreye alınmıştır deniyor. İsmi kur, koruma, kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat olarak e, belirlenmiş açıklamaya göre. Ürün gerçek kişilerce Türk lirası vadeli hesaplar üzerinde işleyecek faiz ile hesap açılış ve vade tarihindeki kur değişim oranı kıyaslanacak. Yüksek olan oran üzerinden hesap nemalandırılacak ve bu mevduat, üzerin, e, mevduat ürününe stopaj uygulanacaktır. Kur farkı hesaplamaları için Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası her gün saat on birde Amerika Birleşik Devletleri doları döviz alış kuru yayımlayacaktır. Vade sonunda kur değişiminin faiz oranı üzerinde kalması halinde oluşabilecek fark müşteri hesabına Türk lirası olarak yatırılacaktır. Hesaplar üç, altı, dokuz ve on iki ay vadeler ile açılabilecek olup minimum faiz oranı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizi olarak uygulanacaktır diyor Hazine ve Maliye Bakanlığı. Devam edelim. Sisteme isteyen her banka katılabilecektir. Vadeden önce hesaptan para çekilmesi durumunda hesap vadesiz hesaba dönüşecektir. Faiz hakkı ortadan kalkacaktır. Hesabın açıldığı tarihteki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kuru ile hesabın kapatıldığı tarihteki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurundan düşük olan üzerinden hesap bakiyesi güncellenecektir. Öte yandan söz konusu ürünün katılım bankacılığında da uygulanması konusunda çalışmalar sürdürülmektedir deniyor. Ee, bazı noktaları e, altını çizelim. Öncelikle bu uygulamanın ismi e, kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat olarak değerlendirilmiş e, görünüyor. Uygulamanın sistemi anlatılıyor. E, açılacak vade ile kapanacak vade arasındaki faiz getirisinin üstünde kalması durumunda kur getirisi aradaki farkın e, tasarruf sahiplerine ödeneceği belirtiliyor. E, kurun da her gün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından saat on birde e, açıklanacağı yine ifade ediliyor. E, hesapların üç, altı, dokuz ve on iki aylık olacağının altı çiziliyor. Yani üç ayın altındaki vadeli hesaplarda bunun uygulanmayacağını e, buradan e, anlıyoruz. Bütün bankaların da bu sisteme dahil olabileceği, katılım bankaları ile ilgili de düzenlemenin yapıldığı çalışmaların sürdüğü açıklandı az önce Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan.